Mezmurlar 41. Bölüm. Ne mutlu güçsüzü düşünene, Rab kurtarır onu kötü günde. Korur Rab, yaşatır onu. Ülkede mutlu kılar, terk etmez düşmanlarının eline. Destek olur Rab ona, yatağa düşünce, hastalandığında sağlığa kavuşturur onu. Acı bana ya Rab dedim, şifa ver bana, çünkü sana karşı günah işledim. Kötü konuşuyor düşmanlarım ardımdan, ne zaman ölecek adı batası diyorlar. Biri beni görmeye geldi mi boş laf ediyor, fesat topluyor içinde, sonra dışarı çıkıp fesadı yayıyor. Benden nefret edenlerin hepsi fısıldaşıyor aralarında, bana karşı zararımı düşünüyorlar. Başına öyle bir kötü şey geldi ki diyorlar, yatağından kalkamaz artık. Ekmeğimi paylaştığım, güvendiğim yakın dostum bile ihanet etti bana. Bari sen acı bana ya Rab, kaldır beni. Bunların hakkından geleyim. Düşmanım zafer çığlığı atmazsa o zaman anlarım benden hoşnut kaldığını. Dürüstlüğümden ötürü bana destek olur, sonsuza dek beni huzurunda tutarsın. Öncesizlikten sonsuza dek övgüler olsun İsrail'in Tanrısı Rab'be. Amin, amin.